Evet, akşamüstü yine kendi haline, doğal haline bırakılmış bir kovanımız var arkadaşlar. Yani bir ara kata çıkmış arı, sonra petekleri alınmış, kendi haline bırakılmış. Evet. Aç bakalım bir. Balın tadı da müthiş, rengi de müthiş arkadaşlar. Komple de doldurmuş. Bunu alacağız. Abdül, kesip hepsini alacağız. Yapacak hiçbir şey yok.
Kovandakiler.
He? Kovandakiler dursun. Sadece şunları alalım. Izgarayı da alalım.
Bunu
Kovandakilere yarın gel.
Şunu bir kapatalım o zaman ya.
Aynen. Şunu alacağız. Izgarayı buradan çık, bir kurtaralım arıyı. <clears throat> Ben balın tadına baktım arkadaşlar. Enfes. Ay maşallah ya. Eğer soran olursa böyle petekli ballardan satıyoruz arkadaşlar. Böyle kendi haline bırakılmış kovanlar Balıkesir bölgesinde böyle çevremde arkadaşlarımda bol miktarda var. Petekli ballarından satıyoruz. Bir arıyı çırpaydın ya. Heh.
Çırpacak bir durum yok.
Balık ezilecek değil mi?
Evet.
Yani Allah'tan yavru bu tarafta değil. Hani yavru bu tarafta olsa çok zor arkadaşlar. Gerçekten şu an bunu hasat etmek, karakovan arıcılığı yapmak, arıyı doğal haline bırakmak yani zor bir iş. Şimdi ana burada mı değil mi bilmiyoruz. Yani öbür petekleri çekemedik. Her yeri birbirine bağlamış. Hani bunu zor aldık. Kaba kuvvetle aldık bunu da. Yani öyle bir olmuş ki bu ızgarayı falan kırmış. Ağırlık peteğin, balın ağırlığı ızgarayı falan kırmış yani. Koy bakalım. Hay maşallah. Hay. Bu oğul değil dedi. Ana kovan değil mi bu?
Ya bu sütte çalışan kovanlardan.
Hmm. Bu yandaki boşluk sütten sonra mı oldu? Oh, çok güzel polene bak. Ben biraz sonra arkadaşlar hiç kafanızı yormayın. <laughs> Böyle polenli gördüm mü dayanamıyorum ha ona göre.
Biraz önce yalancılayan bir arıya müdahale ettik. Onu işimi çok hızlı bir şekilde işimizi yaptık. Ee, dedim keşke bunu videoya çekseydik. Daha önce söylemiştim. Vallahi bunu böylece eve götürem, arabaya koy. Arısını şöyle bir vurdursana bir. Bunu sofraya böyle masanın üstüne koy aga. Çatalı da yanına koy, tamam mı? Hani bir tepsi baklava olur ya, böyle masanın kenarında durur.
Aynen abi.
Mutfakta aynen öyle yap aga, bunu koy. Gelen giden buna vursun çatalı. Dur. Vallahi son anda aldım. Arkadaşlar kurtardım. Tam yere düşüyordu.
Çekiyor muydun hala lan?
Vallahi çekiyorum. Maşallah balın rengine bakın arkadaşlar. Arı da garibim ne yapsın? Hay maşallah ya. Evet, herkese iyi akşamlar arkadaşlar. Biz işi bitirelim.